Ben ki alışkın değilim Sensiz uyku tutturabildiğim geceleri Duymadan o güzel sesini Uyku girmiyor işte bu yorgun gözlerime Sabah gözümü ilk açtığımda elim hemen telefona gidiyor Acaba aradı mı diye Ama her defasında senin dışında onlarca kişi görüyorum telefonuma numaralarını cevapsız diye bırakan. Öyle özledim ki sesinin sesimdeki yankısını. Çocuksu gülümsemene neden olan maymunluklarımı. Beni sevme şeklini öyle özledim ki. Bu lanet dünyada her geçen gün soğuyor insan hayattan, yaşamaktan. Çünkü hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor maalesef. Dünyanın adil olmasını bekliyoruz. Hani hiç değilse bize zarar vermemesini, huzurlu olmayı. Ama sanırım sabır taşı misali bizi tam ortamızdan çatlatmaya niyetli. Öyle özledim ki gözlerinin içine bakarken gözlerimden durduk yerde yaş gelmesini. Neden ağlıyorsun derdin? Deli misin sen? Gözlerine bakınca neler gördüğümü bir bilsen. Sen olsaydın benim yerimde mendil dayanmazdı gözyaşlarını silmene herhalde. Öyle özledim ki seni. Aradığımda sesindeki neşeyi Kuşum derdin Özledin mi beni derdin Ben de belki tam anlatamam sana olan hasretimi diye Nasıl özlediğimi Seni nasıl sevdiğimi ispatlayayım diye Hep yeminler ederdim Güzel gözlüm Öyle özledim ki seni Yüreğim bir mecar kaldı şimdi. Her gece yatağıma geçip çalmasını bekliyorum lanet telefonumun. Her gece, her gece yalvarıyorum Allah'ıma. Bir an önce geçsin bu dertler, bu sıkıntılar diye. Ve her gece uykuyu haram ediyorum gözlerime. Ah be kadının. Öyle özledim ki seni. Tıraş bile olmuyorum eskisi gibi. Batıyor sakalların. Git kes öyle öp beni derdin. Öptürmezdin gül yanaklarını. Sinek kaydı olmadan yüzüm. Ama geri döndüğümde de kokumu içine çekerek öyle bir öperdin ki beni. Hep öyle kalalım isterdim. Sevdiğim, öyle özledim ki seni. Sesini, nefesini, bana doğru kurduğun cümlelerin her bir kelimesini. Şimdi bekliyorken senden gelecek tek bir seslenişi nasıl zor bir bilsen. Nefes alıp verdiğimde hasret ciğerlerimi yakıyor. Özlem saçlarımdan tutup çekiştiriyor. Sensin onun dermanı diyor içimdeki ses her gece. Canımın ta içi. Öyle özledim ki seni. Her derdini alırdım üstüme. Sen üzülme, sen yorulma, sen düşünme isterdim. Ben bakarım çaresine. Yeter ki gülsün yüzün derdim. Ben meydan okurum senin için bu alemin cümlesine kurban olduğum aşkların en güzeli. Bir tanem gül bakışlım kalbimin birincisi. Öyle özledim ki seni, sesini, nefesini. Haydi geri dön artık ta. Mutluluktan kes şu nefesimi.